Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hemen arkadaşlar 1705 kupayız. Şuradaki altınımızı alalım hemen. Jackie, inşaatçı Jackie. Arkadaşlar dediğim gibi Bibi'yi almıştım. Vurucu Bibi. Bibi. Ama Bibi almayacağım. Kar. Arkadaşlar kar bana yeni geldi. Ücretsiz mega kutusu gelmişti ya. Ondan çıkmıştı. Bibi alalım. Tek hesaplaşmada başlayalım. Gelin bakalım, Bibi ile uğraşmayacaksınız. Jesse selam. Arkadaşlar Kort bizi her an öldürebilir dediyken hemen öldürdüm. Ya arkadaşlar Kort yani bizden iyi oynuyor. Koltuğu alalım biz. Arkadaşlar dediğim gibi bir tane taktiğim vardı benim. Yani beni kim öldürürsek benim karakterim varsa ondan alacağım. Büyücü Barley var. No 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 no. PSG sil. Arkadaşlar bugün kötü oynuyoruz biz. Koltuğu alalım yine de. Başlayalım mı? Sil sil. Arkadaşlar aslında elmasım olsaydı şey alabilirdim. Tıknaz gelir ama elmaslarımı inşaatçı Jackie'ye aldım diye. Ama süresi bitmediyse alacağım. Ya Rosa, Rosa, Rosa. Ama bir kupa kazanmışız. En azından iyidir. Rosa'yı alalım mı? Arkadaşlar Rosa ile 36 kupayız. Çok düşük. Arkadaşlar yakında Aybel Lars'ı alacağım.
Şu Nita'yı öldürürsem iyi olacak. Ultim bastım hemen. Kar git bay bay. Dur. Yani ben öldürürüm. El Pro. El Pro demiş. Ama El Pro değilsin. El Pro benim. Gelin bakalım. Selam Sil. Merhaba. Nasılsın? <laughs> Emoji bastım. Nerede ki? Neredesiniz? Neredesiniz? Arkadaşlar görünmüyorlar. Yani El Primo'dur. Belki. Büyücü Balle'yi de olabilir. Ya kim bu? Nerede El Primo? Gel buraya. Oradan çıkma şansın yoktu. Ve birinciyiz. Arkadaşlar Rosa. Yani Rosa da çok iyi karakter. Yani Ender olsa bile çok iyi karakter ama. Ya beni yerler bunlar ya. Derir. Derir beni yer. <laughs> Oy! İkisini güçlerini çaldım. Bunu çalamadım. Şu an 6 olacaktım. Ama 5 oldum. Ama o da iyidir. Arkadaşlar Rosa çok iyi karakter ya.
Ya nerede bu adam? Penny, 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 Penny. Üzülme dostum. Niye üzüldün? Üzülmesine gerek yoktu. Çıkalım. 20 kupa kazanmışız. İyidir. Edgar olacağım. Arkadaşlar Edgar da yani çok iyi bir karakter. 102 kupadayım onunla. Fazla oynayamadım onunla. Ama yakında Edgar'la da çok oynayacağım. Mesela bu Edgar'la bir ikinci oynayışım. Yani oynayışım değil, videoda. Line Colt. Ya arkadaşlar Colt'a karşı şeyimiz yok. Yenemeyiz. Ama tekrar oynayalım dedim. Jackie ile Dynamike beni sıkıştırır. Ya Rosa! Bu Dynamike! Jackie öldü, selamun aleyküm. Rico sana da selamun aleyküm diyelim mi? Sana demeyelim önce. Nita'ya diyelim. No! No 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 no. Korktu benden. ZRKM ZR. Adamın adı öyle. Nasıl bir ad onu anlayamadım ama. Yok eder Gnabry X Gavre Landerer. Arkadaşlar tabi Deli de karşımız sensi yok. 13 kupa kazandık. Çok iyi. Max alayım, Max. Ya da Daryl. Arkadaşlar dediğim gibi Mega kutudan 7 yazdı ve Max çıktı. Gizemliler. O çok büyük bir şansımdı benim.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Bu gerçek Ronaldo olamaz ama. Gerçek Ronaldo Danita ile oynayamaz. Gerçek Ronaldo'da Ayber Lars vardır. Ayber Lars. Öldük. Ne? Arkadaşlar ama adamların diğerleri çok iyi. Bizimki çok kötü. Bu nasıl ben anlayamadım. Gel Jackie. Selamun aleyküm. Arkadaşlar ama ben şanslıyım. 1700 kupanından ama 800 kupada çıktı. Çok şanslıyım. Büyük kutudan Bibi çıktı ısı. O daha şanslı. Hesaplaşmaya burayı gösteriyor. Burayı gösteriyor. Nereye gösteriyorsun? Burayı gösteriyor. Emoji mi gelir? Gelir. Kesin buradadır. Solda. Ya benden korkmuş saklanıyor bunlar, korkak tavuk gibi. Vallahi sıkıldım ha. Ha derler. O kadar korktun mu? Ender'i yenemedin daha sen ya. Tekrar oyna diyelim. Bu son maçımız. Arkadaşlar 500 tamamladığım için bir iki kutu açabilirim. Yuh ya! 4 kişiyi gördüm. 2 kişiyi öldürdüm. Bu nasıl iş ya? 3 kişi öldürüyordum. Bu 4'ü öldür. 2000 canımız var şu anlık. İyi midir? İyidir. 179 canımız kaldı. İyi midir? İyidir. 200, 300, 5000 seni bay bay ederim ben. Üçüncü adam öldürüşüm. Dördüncü.
Kaçacak bir yer arama. Bana şansın hiç karşın yok. Nita öldün. Baştan söylemesi. Derken öldük. Derken öldük. Çıkalım. Tekrar oyna diyelim. Arkadaşlar bu son maçımız. Bilmiyorum. Belki oynayabilirim ama. Canım ne kadar isterse. Leon. Nasılsın? Leon gitti. Ususuz. Ususuz. Adı ususuz. Ya Nita'ların ayını hiç sevmiyorum ya. Çıkalım. Ya da tekrar oyna diyelim arkadaşlar ya da. Ama gerçekten Rosa ölmek istiyor. Rosa ile 20 kupa kastık, şimdi yenilmeye başladı ama Rosa. 45. Öldük. Ölmedik. Şimdi ölür müyüz? Öldük. Ölmedik. Öldük. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı seviyorum. Görüşürüz.